Tamam.
BlackSheep MotoGarage'dan herkese merhaba. Ben Berkay.
Ben Yiğit.
Bugün aynalarından çok şikayetçi olduğumuz Dominar'ın aynasını yükseltip deneyeceğiz bakalım.
Nasıl bir sonuç alacağız?
Arkayı göreceğiz mi, görmeyeceğiz mi?
0-500 km yorumunda da bahsettiğim üzere aynadan arkayı görmek gerçekten zordu. 1000 kilometreyi geçtim. Bu süre zarfında aynadan arkayı görmem daha önemli bir hal aldığı için bugün GP Kompozit'ten aldığımız ayna yükseltme aparatını motorumuzun aynalarına uygulayacağız. GP Kompozit'ten kısaca bahsedeyim. Genel olarak kaliteli, belli bir standartta ekipman üretiyorlar. Yani internetten aldığınız herhangi bir aparata, aksesuara göre en azından belli bir kalitesi var. Ultra kaliteli diyemem ama güzeller. İşimizi gayet görüyorlar.
Ve birçok motora parça üretebildiği için ıvır zıvır sitelerden, yurt dışından özendiğimizleri yapıyorlar. Uygun fiyata diyebiliriz yani, nispeten uygun. Ayna yükselticisinde sadece alyan kullanacağımız gibi gözüküyor. Bakalım sadece alyan mı kullanacağız?
Bir önemli noktamız daha var aynaları sökerken. Aynaların biri normal pasolu, biri ters pasolu.
Evet.
Sökerken özellikle ona dikkat etmek gerekiyor.
Umarım ona göre yapmışlardır. O ters pasonun esprisini de ben sana söyleyeyim. Düştüğünde ya da çarptığında bu böyle dönebilsin diye. Mesela burada da bu böyle döner.
Yoksa
Yoksa kırılır, çıkar, yalama yapar, bir şey yapar.
evet, ufaktan söküyoruz.
Bakalım kaçmış. Mükemmel gözlerim 5 diyor ama 5.5.
Elf gözleri neler görüyor.
Bunu 5.5 olabilirmiş. 5.5 deneyelim.
5 ile 5.5 tutturamıyorsun sen.
5.5 bol geldi. Son şansımız. Bir tane daha alyan takım var, onu alacağım, geleceğim. Hemen geliyorum.
Gelemedi. Berkay gitmiş, dedikodusunu yapayım. Dedikodu yok, bitti bu kadar. Dağıl.
Bak bir oyuncu değişikliğinden sonra bakalım bu takım yiyecek mi? 7. 6 milimetreymiş.
6 numara ayarımızı aldık. Ne yapıyoruz? Saat yönü tersine doğru aynamızı söküyoruz.
Saat yönü tersi CCW diye geçer. Counterclockwise'ın kısaltması.
Zaten aynamız boşa çıktı.
Arkayı görmen lazım.
Evet.
Bu.
Düşmedi. Pulumuz burada. Arada pul varmış arkadaşlar. Derdimizin çözümü bu arkadaş olacak. Şöyle.
Şöyle olması lazım.
Evet.
Tamam, deneyeceğiz.
Bence tutacak bu bunu ya. Yani aradaki pula da ihtiyacımız yok hatta bence. İyice sıkarsak da gayet sağlam bir tutuş elde ederiz. Yani motor düşürmediğim sürece bu buradan çıkmaz. Artan pulu da buraya koyduk. Bir el sıkısı yapıp yerine oturtacağız. Evet, üstüne gelen vidayı da aynı olduğu yere atıyoruz. Başlıyoruz çevirmeye. Gene saat yönü. Şu an çok sıkmıyorum. Çünkü bunu ayarlamak isteyeceğim daha sonra. Bir tık el sıkısı yapıp bırakıyorum. Okey. Sıra geliyor diğer aynamıza. Hemen onu da söküyoruz. Bu ters pasolu. Yani ne yapıyoruz? Saat yönünde söküyoruz.
Ters basılı değil bu. Olması gerektiği gibi değilmiş. Teşekkürler Bajaj.
Her gün yeni bir bilgi.
Saat yönü tersine söküyoruz yine.
Sadece vidanın başı geliyormuş.
Monteliyoruz. Biraz simetrik dursunlar. Şöyle güzel. Buraya koyuyoruz. Tekrar bu arkadaşı güzelce sıkıyoruz. Bu işlemi de yaparken ümit ediyoruz ki bu aparat bizim işimizi görsün.
Sayın Bajaj yetkileri.
Ey Bajaj gibi aynı yapmışsınız. Shit.
Hayır, madem yapamadınız aynayı ayarlayabilir.
Evet, aynanın dibi de çok kötü. Dönmüyor hiçbir tarafa.
Ayna çok şekil, çok güzel ama
Sırf şekil. Başka hiçbir işlevi yok hayatta şekil olmak dışında. Şimdi bunu da çok fazla sıkmıyorum. Çünkü ayarlamak isteyeceğim. Önce üstüne oturuyoruz. Bakıyoruz. Evet, bu arkadaş içeri doğru dönmüş. Sadece aynanın %10'u gibi bir yerden dirseklerin ucunu görüyorum. Şu an gayet okey olduğunu düşünüyorum. Bunları içeri kıvrımı payım. Yani çok az kendimi göreyim ki nereye gittiğimi, neyin geldiğini de ayarlayabileyim. Biraz daha dışarı
düğmeler de engel olmuyor.
bakıyorum. Evet, kolumu görüyorum. Normal sürüş pozisyonu. Buraya bir ayar daha yapabilir miyiz? Şu an bence okey.
Daha mı iyi eskisine göre?
Daha iyi. Şöyle, daha önceki aynalarda ben arkamı görmek için şöyle eğilmek zorunda kalıyordum. Şu an eğilmeden normal sürüş pozisyonumda baktığım zaman çok daha rahat bir şekilde arkalarımı görebiliyorum. %100 bir çözüm değil ama sürerken daha net bir şekilde bunu tecrübe edebiliriz. Şu an en azından daha fazla eğilmeden görebiliyorum. Dediğim gibi yolda çıktığımızda akan trafiğe göre ya da arkamdan gelen arkadaşı takip edip edemeyeceğime göre sorumuz cevabını daha sonra paylaşırız. Bir de sen bak bakalım. Bro. Tamam.
Oo bak, o çiçek. Burada şu kısım görünüyor sadece.
Evet, çok %10'luk kısmında.
Burada da şu kısım görünüyor. O da zaten aynanın içine denk geliyor. Sürer bak, şu an hafif öne yattım. Şurayı görüyorum sadece, parmağımın ucunu. Sağda da aynı şekilde. Evet, bence gayet güzel oldu. Ama sürerken daha sen kontrol edeceksin tabii. Şu an çok güzel oldu bence. Acemi Mekanik serimizde bugün Dominar 250'nin ayna yükselticisini taktık. Performansını yolda gözlemleyeceğiz. Takarken bir sıkıntı yaşamadık. 6 mm alyanla işimizi gördük.
Takarken sadece bir öneri olarak aparatın gidona bağlandığı yere daha uzun cıvata temin ederseniz daha sağlıklı ve daha güzel olur. Gayet güzel sıktığımızı düşünüyorum. Ama yakın bir zamanda pullarla birlikte orayı tekrar cıvatasını yenilemek daha sağlıklı olacaktır.
Yol tecrübesi yaptıktan sonra paylaşırız. Bir sonraki videomuzda muhtemelen, bilmiyorum ne zaman olur, ne zaman kafamıza eser, koruma demirlerini takacağız.
Aldık duruyor.
Bayağı duruyor.
<laughs> Sayın GP Kompozit yetkilileri, bir tane uzun video koyamadınız mı bize ya?
Bunlar da bayağı duruyordu bu arada. Ver kapanışı.
Yapabiliyorsak yapıyoruz, yapamıyorsak ustaya götürüyoruz. Bugün de yapabildik. Bakalım bir sonraki videomuzda yapabilecek miyiz?
Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kapat.